Aşağıda verilen sulu çözeltinin magnezyum nitrat miktarı X mol, kütlesi M gram ve hacmi 200 mililitredir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi A seçeneği ne istiyor bizden? Çözelti kütlece diyor yüzde kütle eşittir çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100'dür. Buradan önce molekül ağırlığını bulalım. Magnezyum 24 artı 2 çarpı azot 14 artı 3 çarpı 16. Buradan molekül ağırlığı 148 olarak bulunur. Çözünen kütlesi 148 molekül ağırlığı, mol sayısı ne? X. Yani kütle eşittir mol sayısı çarpı molekül ağırlığı bölü çözelti kütlesi nedir? Bize ne olarak vermiş? M olarak vermiş çarpı 100. A seçeneği doğru. B'ye geldiğimizde çözeltinin derişimi diyor. Molarite eşittir mol bölü hacim. Şimdi mol kaç? X bölü hacim kaç? 0.2. Şunu sadeleştir. Şuraya 10 yazarsam şunlar sadeleşirse burada 5x kalır. B seçeneği de doğru. C'ye geldiğinde çözelti yoğunluğu diyor. Şimdi D eşittir M bölü V. M'i bulmam gerekiyor C seçeneğinde. Buradan M eksi 148x şu çözünenin kütlesi bölü kaç olması lazım? 0,2 olması lazım. C seçeneği yanlış. D'ye geldiğimde çözeltinin molalitesi diyor. Molalite eşittir çözünenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesidir. Şimdi çözünenin mol sayısı kaç? Tabii ki X. Şimdi bana çözücü lazım. Toplam kütle M gramsa M eksi 148X. Şu molekül ağırlığı çarpı mol sayısı, yani çözünenin kütlesi çarpı gram olduğundan dolayı kilograma çevirmem lazım. 10 üzeri eksi 3 olur. Şu 10 üzeri eksi 3'ü yukarıya çevirirsem şurası 1000x olur. Bu da yine doğru olur. E seçeneğine geldiğimde çözeltinin içerdiği magnezyum nitrat kütlesi molekül ağırlığı çarpı mol sayısından gramdır diyor. Bu da yine doğru. Cevabımız C seçeneği.
4 gram kalsiyum X2 kullanılarak hazırlanan 200 mililitrelik çözeltinin derişimi 0,1 molardır. Buna göre X'in mol kütlesi kaç gramdır diyor. Şimdi molarite eşittir kütle bölü molekül ağırlığı çarpı hacimdir. Şurası mol sayısı. Buradan derişim 0,1 eşittir. Kaç gram? 4 gram. Molekül ağırlığı bizden isteniyor çarpı hacim. Litreye çevirdim, 0,2 oldu. 2 0 sadeleştirdim. Burası 400 oldu. Buradan molekül ağırlığı eşittir 400 bölü 2'den 200 olarak bulunur. Şimdi kalsiyum artı 2x eşittir 200 olduğuna göre kalsiyum 40 yerine yazarsam buradan 2x eşittir 160, x de buradan 80 olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği. Yukarıda verilen sodyum karbonat sulu çözeltisinin molar derişimini hesaplamak için niceliklerinden en az hangilerinin bilinmesi yeterlidir? Şimdi molarite eşittir kütle bölü molekül ağırlığı çarpı hacimdir. Veya molarite eşittir yoğunluk çarpı yüzde, yüzdeyi şöyle yazalım. Yüzde çarpı 10 bölü molekül ağırlığıdır. Şimdi çözeltinin hacmini bilmem gerekiyor. Mol kütlesini, molekül ağırlığını bilmem gerekiyor. Ve yine kütlesini bilmem gerekiyor. Şimdi şurada bana ne verilmiş? Yüzde verilmiş. Yüzdeyi bilmem gerekiyor. Yine yerine yazayım. Yoğunluk yerine M bölü V yazdım. Hacmi bilmem gerekiyor. Kütleyi bilmem gerekiyor. Yine molekül ağırlığını bilmem gerekiyor ki molariteleri hesaplayabileyim. Cevabım E seçeneği. 0,2 molar 400 ml potasyum klorür sulu çözeltisine bir miktar amonyum klorür çözeltisi ilave edildiğinde meydana gelen olaya ilişkin derişim zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre son durumdaki çözeltide bulunan amonyum iyon derişimi kaç molardır? Şimdi önce potasyuma bakalım. M1 V1 eşittir M son V sondur. Başlangıçtaki potasyum derişimi 0,2, hacim 400, son derişim 0,04 çarpı son hacim. Buradan V son, şunlar sadeleşirse şuraya bir sıfır attım. Şu da sadeleşti. Şu sadeleşti. Bir kaldı 2000.
Başlangıçta hacim kaç? 400'dü. Bunu çıkardığımda demek ki NH4Cl'nin hacmi 1600 mililitre. Şimdi KCl'den gelen Cl eksi NH4Cl'den gelen Cl eksi dediğimde şuradan 0,2 çarpı 0,4 ne yapar? 0,08 mol olarak bulunur. Şimdi şuradan gelene baktığımızda 1,6 litreye çevirdim. Çarpı molarite x dedim. Bu da ikisinin çarpımı mol yapar. Şu derişimi, şu da hacmi. Şimdi ikisini topluyorum. 0,08 artı 1,6x bu molü bölü hacim eşittir 2 litre yapar. 2000 mililitre yazdım yerine. Son klor derişimi ne kadar? 0,28. Buradan x 0,3 olarak bulunur. Şimdi bizden ne isteniyor? NH4 artı iyon derişimi isteniyor. 1,6 çarpı 0,3 bölü hacim. Şimdi şurası hacmi NH4Cl'nin, şurası molaritesi, şu da toplam hacim. Yani şurası mol, burası mol, şurası hacim. Neye eşit? Molariteye eşit. Buradan molaritesi yani son çözeltideki derişimi 0,24 molar olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği. 0,5 molar 200 ml kalsiyum nitrat sulu çözeltisi ile 0,3 molar 300 ml alüminyum nitrat sulu çözeltisi aynı sıcaklıkta karıştırılıyor. Buna göre karışımdaki toplam katyon derişimi kaç molardır? Buradan kalsiyumu, buradan da alüminyumu bulmamız lazım. Kalsiyum artı 2 için M1 V1 eşittir M son V son 0,5 çarpı 200 hacim eşittir. Toplam hacim 500 yapar. 500 çarpı son derişimi. Şunlar sadeleşirse şu gider, şu gider. Şurada 10 kalır. Buradan kalsiyumun son derişimi 0,2 molar olarak bulunur. Şimdi alüminyumu bulalım. Alüminyum artı 3 M1 V1 eşittir M son V sondur. 0,3 çarpı hacim 300 eşittir son derişim çarpı 500. Şunlar sadeleşirse buradan M son eşittir. Her tarafı 5'e böldüğümde buradan M son 0,18 molar olarak bulunur. Toplamını istiyor. Buradan toplam 0,38 molar yapar. Cevabımız D seçeneği. Yukarıda verilen çözeltiler eşit hacimde karıştırıldığında oluşan yeni çözeltideki her bir iyonun derişimi kaçar molar olur diyor. Şimdi şurası birinci kabımız olsun. Burası da ikinci kabımız olsun. Birinci kabımız için molarite eşittir yüzde çarpı yoğunluk çarpı 10 bölü molekül ağırlığıdır. %59'luk çarpı yoğunluk 1,2 çarpı 10 bölü molekül ağırlığı NaCl'nin 23 artı 36 59 yapar. Şu 59'lar sadeleşse derişim 12 olarak bulunur. İkinci kaba geldiğimizde molarite eşittir yüzde çarpı yoğunluk çarpı 10 bölü molekül ağırlığı %75'lik yoğunluk 1,6 çarpı 10 bölü potasyum klorürün molekül ağırlığı 39 artı 36 75 yapar. Şunlar sadeleşirse buradan derişim 16 yapar. Şimdi M1 V1 eşittir M son ve son. Eşit hacimde dediğine göre hacim iki katına çıkarsa derişim yarıya düşer. Birinci kaptaki derişim yarıya düşerse 6 molar olur. İkinci kapta yine M1 V1 eşittir M son ve sondan yarıya düştüğü zaman bu da 8 molar olur. Demek ki NaCl burada iyonlaştırdığımda Na artı Cl şeklinde iyonlaşır. 6 molar iyonlaşırsa Na'dan 6 molar, Cl'den 6 molar oluşur. Na'yı bulmuş olduk. 6. Şimdi buraya geldik. Potasyum klorürü iyonlaştırdığımda potasyum artı klorür şeklinde iyonlaşır. 8 molar. Potasyumdan 8 molar oluşurken klordan da 8 molar oluşur. Potasyumu da bulmuş olduk. 8 yazalım yerine.
Evet, klorüre geldiğimizde 6 burada, 8 de burada, toplam ne yapar? 14 yapar. Cevabımız B seçeneği. Oda koşullarında bulunan aşağıdaki çözeltiye yeterli miktarda alüminyum katısı atıldığında artansız tepkimesi oluştuğunda 6 gram H2 gazı açığa çıkıyor. Buna göre başlangıçtaki H2SO4 sulu çözeltisinin hacmi kaç mililitredir diyor. Şimdi ben hacmi bulabilmem için hem mol sayısını hem de molariteyi bilmem gerekiyor. Hacim eşittir mol bölü molarite. Hidrojenin mol sayısını bulalım. Mol sayısı eşittir kütle bölü molekül ağırlığından 3 mol olarak bulunur. Kat sayısı 3 olan hidrojenden 3 mol oluşmuşsa kat sayısı 3 olan H2SO4'ten 3 mol harcanmıştır. Mol sayısını bulduk. 3. Şimdi molariteyi bulmam lazım. Molarite eşittir yüzde çarpı yoğunluk çarpı 10 bölü molekül ağırlığı. %49'luk 49 çarpı yoğunluk 1,2 çarpı 10 bölü H2SO4'ün molekül ağırlığı 98. Şunlar sadeleşirse burada 2 kalır. Bunlar sadeleşirse burada 5 kalır. 5 çarpı 1,2 6 yapar. Molariteyi de bulduk. Yerine yazdığımızda hacim buradan 0,5 litre yapar. Bizden mililitre istediğinden dolayı bu da 500 mililitre yapar. Cevabımız B seçeneği. XNY3 iyonik bileşiğinin oda koşullarındaki sulu çözeltisinin hazırlanmasına ait derişim zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi tuzumuzu yazalım. XNY3. Şimdi tuzu suda iyonlaştıralım. N çarpı X artı 3 artı 3 Y eksi N. Y'den ne kadar oluşmuş? 1,2 molar oluşmuş. X'ten de A molar oluşmuş. 1. A 0,4 ise M1'dir diyor. Şimdi A 0,4 molar ise kaç katı? 3 katı. Demek ki 3'te 1 olması için N'in burada 1 olması gerekiyor. Kesinlikle doğru.
A 0,6 ise, A 0,6 molar ise Y yine 1,2 molar. Kaç katı? 2 katı. Demek ki burada yarısı olması lazım. Yani N'in 1,5 olması lazım. 2 dediğinden dolayı bu kesin değil. 3. T anında çözelti doymuştur diyor. Çözelti doymuş da olabilir. X ve Y tuzu bitmiş de olabilir. Bize kesinlik olarak sorduğundan dolayı bu kesin değil. Cevabımız yalnız bir A seçeneği. Aşağıda verilen kaplardaki çözeltiler aynı sıcakta karıştırılıyor. Yeni oluşan karışımın dibinde 0,06 mol gümüş bromür katısı oluştuğu gözleniyor. Ortamda hiç brom iyonu kalmadığına göre son durumdaki çözeltinin potasyum artı iyonu derişimi kaç molardır diyor. Şimdi gümüş artı iyonları ile brom eksi iyonları birleşerek gümüş bromür katısını oluşturmuşlar. Mol sayısı eşittir molarite çarpı hacimden 0,8 çarpı 0,2 0,16 mol yazar. 0,16 mol. Potasyum bromüre geldiğimizde mol eşittir molarite çarpı hacim 0,3 x mol yapar. Potasyum bromürün tamamı çökmüş, yani kalmamış. Ne kadar oluşuyor katı? 0,06 mol. 0,06 mol. Kat sayısı 1, kat sayısı 1. Demek ki kat sayısı 1 olandan 0,06 mol çöktüğüne göre bromürden de 0,06 mol birleşmesi lazım. Şu kısmın 0,06 olması için X'in buradan 0,2 molar olması gerekiyor. Yerine yazalım. Bize ne soruluyor? Yeni çözeltideki potasyum iyon derişimi soruluyor. Potasyum artı için M1 V1 eşittir M son ve sondur. Başlangıçtaki derişimi kaç? Potasyumun 0,2. Hacmi 300 mililitre. Çözeltinin toplam hacmi 500 mililitre.
Son derişimi potasyumun. 1, 2, 1, 2. Buradan 0,6 bölü 5 M son olur. M son buradan 0,0,12 molar olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği. 0,4 molar 500 mililitre baryum nitrat sulu çözeltisi üzerine azar azar 0,1 molar potasyum florür sulu çözeltisi ilave ediliyor. Ortamdaki baryum artı 2 iyonlarının %50'si baryum florür katısı şeklinde çöktürüldüğü anda nitrat iyonlarının derişimi kaç molar olur diyor. Şimdi baryum nitratın mol sayısını bulalım. Mol sayısı eşittir molarite çarpı hacimden 0,2 mol olarak bulunur. Baryum artı 2 ile flor eksi birleşerek baryum florür katısını oluşturuyor. Baryumun mol sayısı 0,2 mol. %50'si çöktüğüne göre 0,2'nin %50'si 0,1 yapar. Kat sayısı 1 olandan 0,1 mol çökerse kat sayısı 2 olandan 0,2 mol çöker. Demek ki başlangıçta florürün mol sayısı 0,2 olması gerekiyor. Baryumun %50'si çöktü. Florün de tamamı çöktü. Şimdi potasyum florüre dönüyorum. Potasyum florür iyonlaştığında potasyum artı flor iyonları oluşur. Flordan ne kadar oluşması lazım? 0,2 mol oluşması lazım. Demek ki potasyumdan da 0,2 oluşmuş ve potasyum florürden de 0,2 mol ayrışmıştır. Şimdi hacmini bulalım. Hacim eşittir mol bölü molariteden. Molü 0,2, molaritesi 0,1. Buradan sonuç olarak 2 litre yani 2000 mililitre potasyum florür çözeltisi baryum nitratın üzerine eklendiği bulunur. Bize ne soruluyor? Nitrat soruluyor. Nitrat için M1 V1 eşittir M son ve sondur. 0,4 fakat 2 olduğundan dolayı ne yapar? 0,8 yapar derişimi çarpı hacmi 500 mililitre.
Son hacim 2000 artı 500 2500 yapar. Çarpı nitratın son derişimi. Buradan nitratın son derişimi 0,16 molar olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği. X molar 100 mililitre baryum nitrat sulu çözeltisine bir miktar saf su eklendiğinde meydana gelen olayla ilgili derişim zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre grafikteki A ve B değerleri ile eklenen su hacmi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baryum nitratı iyonlaştıralım. Baryum nitrat suda baryum artı 2 artı 2 nitrat şeklinde iyonlaşır. Başlangıçta nitratın derişimi kaç? 0,8 molar. Katsayısı 2. Katsayısı 1 olan o zaman 0,4 molardır. İyonlaşan miktarda 0,4 molardır. Şimdi A değerini bulduk. Yani baryumu bulduk. 0,4 molar. Şimdi nitrata geldiğimizde burada başlangıçta X molar 100 mililitreydi. M1 V1 eşittir M son V sondan. Tabi aynı işlemi baryum için de uygulayacağız. M1 V1 eşittir M son V son. Baryumun başlangıç derişimi kaç? 0,4. Hacim kaç? 100 mililitre. Eşittir. Baryumun son derişimi 0,1 çarpı V son. V son buradan 400 mililitre olarak bulunur. Şimdi başlangıçta çözeltimiz 100 mililitreydi. Sonra veya en son 400 mililitre olduğuna göre eklenen su miktarı 300 mililitredir. Bunu da yerleştirelim sorumuzda. Tamam. Şimdi B'ye geldiğimizde başlangıçtaki derişimi kaç? Nitratın 0,8 çarpı 100 mililitre eşittir. Son hacmi kaç bulduk? 400 M son. M son burada tabi B. Şunlar sadeleşirse buradan M son 0,8 bölü 4'ten 0,2 molar olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği.